Sancar bizi ünlemişsin.
Geçin oturun şöyle.
Hayır mı Sancar?
Şu mahkemeyi, velayeti konuşacağız.
Böyle konuları Melek yokken mi konuşsak abicim?
Yo, özellikle kızım varken konuşacağız.
Sen ne konuşursan konuş. Biz ailecek Nare'nin tarafındayız Sancar Bey. Nare velayeti alana kadar da bu böyle devam edecek. Mahkemede yetişmedi. Ama hepimiz ona şahitlik edeceğiz. Ben dahil.
Aferin Elvan. Aferin. Takdiname mi istiyorsun abim?
Lüzum yok. Hak bilsin, kul takdir etmese de olur.
Ve subhanallah.
Konu açıklığa kavuştuğuna göre bizler kalkabiliriz.
Elvan otur. Ana, mahkemede Menekşe'nin kötü bir üvey ana olduğunu söyledi. Neden?
Nedenini sen de biliyorsun. Meleğe kardeşi olacağını söylemek için çağırdığımda ettiği laflar hiç iyi niyetli laflar değildi.
Ben kötülük olsun diye demedim. Sancar söyledim ya. Ben senin kızına hiç kötülük eder miyim? Hem de karnımda bir can taşırken.
Etmezsin tabii. Eder misin hiç?
Bir şey mi biliyorsun Elvan?
Kızına sor.
Babam, Menekşe sana başka bir şey yaptı mı?
Sancar etme. Küçücük çocuğa beni kötüleme fırsatı veriyorsun. Zaten sevmiyor beni.
Babam hadi söyle. Menekşe sana başka bir şey yaptı mı?
Bunlar mı annenin aldıkları? Ha? Bunlar mı? Keserim kız hepsini. Tıpkı gelinliği kestiğim gibi bunları da keserim. Sonra da Melek kesti derim.
Tamam, tamam dur.
Hadi babam söyle. Ha?
Yok, yapmadı.
Melek seni gammazlamadı ama bir şeyler yaptın kesin. Bundan sonra kızımla yalnız kalmak yok. Anladın mı?
Anladım.
İyi. Anla zaten. Çok zor bir şey söylemedim. Gülsü Eşe. Bundan sonra Melek nereyse oraya. Zehra, Elvan, Kavruk yokken Meleği yalnız bırakmayacaksınız. Anlamadım, duymadım, bilmedim yok, tamam mı?
Emin ol efendim. Melek nereye biz oraya.
Size kusura bakmayın. Menekşe'den şüphelenmesem böyle tedbirler alıp sizi rencide etmezdim. Kızınızı zapt edin.
Sancar, İnsan karısını herkesin içinde böyle rezil eder mi? Karınım ben senin ya. Evliyiz biz.
Menekşe, ben seninle niye evlendim?
Çocuk için.
Sağ ol kızım.
Eyvallah.
Sağ olasın. Ana. Sancar abim şu anda ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Ben kafayı mı yedim acaba? Ne işliyorum burada diyor.
Şşt! Buraya hayırlı bir iş için geldiğimizi biliyorsun Atike. Eğer sen de olur dersen Menekşe'yi gelin etmek niyetindeyiz.
İyi diyorsun, güzel diyorsun da Halise. Herkesler de Sancar Efe Sefir'in kızından sonra evlenmez diyor. Bu zamana kadar başını kaldırıp da hiçbir kıza bakmadı diyorlar. Hay ne oldu da bize nasip oldu?
Sefer'in kızı çocukluktu, geçti gitti Atike. Kim ne derse hasedinden, fesadından, kem gözünden der. Belli ki benim oğlum onların kızını değil, senin kızını beğenmiş. Gerisini eşelemen gari.
Ana işini gari.
Bir gelsene konuşalım.
Atike teyze, sizin bu 100 numara nerede?
Kızım kapıdan çık hemen şu karşında, karşında.
Sen benimle evlenmek istiyor musun?
Ben istiyorum da. Sen istiyor musun?
Buradayım işte. Buradayım.
Sefirin kızını unuttun da mı buradasın? Bizim sevdayı öğrendiğimiz o destan geçti mi?
Harbi olan mı?
Sancar Efe'den başka türlüsü beklenir mi efendim?
Geçmedi. Ama geçmişte kaldı. Geçmişte kaldı.
O zaman niye evleniyor?
Çocuk için baba olmak istiyorum.
Çocuk güzel şey. Ama ya sevda? Bir gün yeniden sevebileceğim mi? Biliyorum onu sevdiğin gibi olmaz ama...
Bak Menekşe. Bak sana ilk ve son defa diyeceğim. Eğer aradığın sevdaysa, şimdi arkandan evine git. Biz de buraya gelmemiş say.
Sevda beklemeyeceksem ne bekleyeceğim?
Yerin yanım olur. Çatım yuva olur sana. Onu beklersin. Ama benden sana sevdalı olmaz. Allah nasip ederse çocuklarımıza baba olur. Eğer buna razıysan düğün hazırlıkları başlasın. Ha yok değilsen de Allah yolunda bahtını açık etsin. Heh?
Düğün hazırlıkları başlasın efendim. Sancar Efem. Hani herkes diyor ya, ya göğe uçtu kuş oldu, ya denize düştü balık oldu diye. Bir gün insan kılığında çıksa gelse ne yaparsın?
O uçtu gitti. Gelmez.
Çocuk için evlendim. Ama o uçtu gitti gelmez de dedin. Geldi.
Geldi. Yanında da kızımı getirdi. Bu hayatta yaptığım tek iş. Evlat için evlendim. Evladım için boşarım seni. Başka bir evlada gebe olman kâr etmez. Onu bağrıma basarım, seni kapının önüne koyarım. Ben ikisini birbirinden ayırmam. Sen de ikisini birbirinden ayırma. Bu son uyarım. Tamam mı?
Sancar. Bebeğime doktor istemiyor. Ben kendi doktorumu buldum. Gittim bebeğimi gördüm. Bundan sonra da hiç kimseyi istemiyorum yanımda.
Babam, ne olursa olsun hep yanındayım. Tamam mı?